Dur yavaş. Kim daha tatlı? Tabii ki de Elif.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır sen. Günlük hayatta iletişiminiz nasıl oluyor? Sürekli mesajlaşıyor musunuz yoksa? Yani işimiz olmadığı sürece konuşuyoruz. İşimiz olduğunda da şuradayız, şunu yapıyoruz falan diyoruz birbirimize.
Evet. Evet doğru. Büyük ödül planınız nedir? Programdaki ödülden mi bahsediyor?
Ben hani ilk girdiğimizde form doldurmuşlardı ya büyük ödüle ne yapacaksınız diye. Ben ödülün büyüklüğüne göre değişir yazmıştım. <laughs> Yani ödülün büyüklüğüne göre değişir arkadaşlar. Büyüklükten kastınız ne yani?
Bu arada mesela ödülün ne olduğunu falan bilmiyoruz daha.
Evet. Yani ödülün büyüklüğüne göre değişir.
Arkadaşlar sizleri göreve davet ediyorum. Ödülün ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor artık. Biliyorsunuz yani.
Evet. Yani.
Artık öğrenmemiz lazım yani ödülü. <clears throat> Biri yazmış ki bir milyon toplam.
Ben hiçbir fikrim yok ödülüne. Ev mi, araba mı, para mı?
Ben mesela çakallık yapıp sormuştum.
Söylemedim.
Onlar da söylememişlerdi. Ayağım sallıyor mu? Telefon sallanıyor.
Hmm.
Biri yazmış ki plaket verecekler.
Umarım arabadır. Yani bilmiyorum. Sanmam araba olur.
Ya şöyle keyifli bir şey olur yani arkadaşlar şimdi. O kadar çile keder dert çekildi yani. Biz de bir mükafatını alalım güzelim yani.
Yani. <laughs> Tok demiş birisi. <laughs>
<laughs> Başka soruya bakalım. Milliyet benim milliyet, max milliyetçilik.
Elif bir günde kaç kombin değişti? <laughs> Bana söylüyor.
Elif canı sıkıldıkça kombin değiştiriyor arkadaşlar. Gerçekten öyle.
Ama ben evde de öyle değil miyim?
Ama hoşuna gidiyor yani bu durum. Mutlu bu durumdan.
<laughs> Of. Sinirliyken sizi yumuşatan hareket ne?
Elif'in bana sarılması yumuşatıyor beni. O da biliyor artık onu, öyle yapıyor yani.
<laughs> Her şey özlem. <laughs> Benimki de aynı sarılma herhalde.
Kısmetse olur olmasaydı başka bir yerde sizce karşılaşır mıydınız? Bence karşılaşmazdık yani.
Bence de karşılaşmam.
Değil mi? Çünkü sen çok rap dinleyen birisi falan da değilsin öyle. Hani. O yüzden kısmetse olur bizim için yapılmış yani arkadaşlar. Bunu net bir şekilde şey yapabiliriz yani. En sakar kim? Sen.
Ben sakar mıyım?
Ya değilsin de böyle bir nevi bir, bir tık böyle tedirgin gibisin. Yani tedirginlik değil de nasıl, doğru kelime mi tedirginlik?
Ha evet. Evet doğru.
Bir tık böyle.
Doğru bu arada.
Kim daha çok birbirini tanıyor?
Yani ikimiz de tanıyoruz.
Acaba birimiz daha çok tanıyor muyuzdur?
Yani sen beni daha çok tanıyor olabilirsin.
Ben biraz daha analizci olduğum için belki bir tık olabilir. Bu kadar, bak şu soru güzeldi.
Yenileyelim.
Bu kadar mutlu olmanızın ve birbirinizi kırmamanızın sebebi ne? Çünkü kolay bulunmuyor arkadaşlar yani. Birini birini kolay bulabilirsin ama onunla uzun süreli bir yaşam sürdürmek kolay değil yani bence.
Evet.
O yüzden bunun değerini bilmek gerekiyor. Kader sizin için ağlarını örmüştür. Kısmetse olur olmasa da elbet bir araya gelirdiniz. Gerçekten mesela bu, buna inanır mısın mesela?
Ya zor bir ihtimal, bilmiyorum. Belki de kader ağlarını ördü, biz kısmetse olur da tanıştık mesela.
Yani evet, o da var. Garip ya. Hayat gerçekten böyle ufak ayrıntılarda gizli biliyor musun? Yani mesela ne bileyim. Senin için de öyledir mesela. Atıyorum katıldın okey ama katılmayabilirdin. Bir şey olabilirdi falan yani.
Evet.
Başka bir şey çıkabilirdi.
Bu arada ben istemiyordum da yani beni annem
Yani o yüzden garip ya.
İlişkide en son sözü kim söyler?
Ee, tabii ki de Elif baba söyler.
<laughs>
Netflix'te hangi projeye katılacaktı <laughs> kanka? İsmini bilmiyorum. Şunu ekran resmi alsana.
Ayrılsanız bir süre birbirinizi kıskanır mısınız? Kıskandırır mısınız?
Ben kıskandırmam ama kıskanırım yani. Öyle bir ihtimal yok bu arada yani. Sen?
Yani.
Sen kıskandırırsın.
Kıskandırırım.
Hoş mu peki yani?
Değil gel. Ama öyle bir ihtimal yok tabii ki. Şu an ihtimalsizlikleri konuşuyoruz.
Tamam.
Birbirinize edit atıyor musunuz? Atıyoruz.
Atıyoruz.
Ekran fotoğrafı ne? Biliyorsunuz o fotoğrafı zaten. Mecidiyeköy'de çekmiş ya bizi biri. O.
Sorular şey
Kim daha çok para harcıyor?
Ben.
Kim? Sen peki. Sedat abi Twitter'da sana güzel şeyler konuşup arkandan konuşanlara ne diyorsun? Yani ben oturup takip edemem arkadaşlar. Şimdi bu benimle böyle konuşuyor diye ya da bu şu an destekliyor ama arkadan başka işler çeviriyor falan. Bunları takip edemem yani. Bir şey diyemem bu konu hakkında.
Bir ilişkide en önemli şey nedir?
En önemli şey diye bir şey yok bence. Birçok önemli şey var yani. Senin için tam senin için.
Ama en önemli güven ve sadakat.
Tam bir şey de olmadı burada. Yani.
Ben iki tane.
Güven, sadakat, kendinden eminlik, cesaret. Ee, bunlar. Maç izledim mi izledim. Kim daha çok yemek yiyor? Ben yiyorum.
Ben de yiyorum ama sen daha çok yiyorsun.
Ne yazmışlar? Abi altmış birinci bölüm. Dün nasıldı ya? Dün gece uyuyamamış bazı arkadaşlar.
Attığın tweet yüzünden.
Uyuyamamışsınız. Bayağı teoriler falan kasılmış. Bölümler tekrar izlenmiş. Düşüncelere dalınmış.
Çok iyiydi.
<laughs> Bu arada ben keyifle baktım yani tweetlere. Birkaç kişi yazmış şu an. Sedat Elif keyifle tweetleri, e, atılan tweetleri okuyor diye.
<laughs>
Aynen öyleydi bu arada.
Çok güzel demiş. Açıkla.
Açıkla.
Gel ve kendini açıkla.
Oha, iki şapka da oluyor muymuş öyle yan yanayken? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Vallahi yorgunuz ha. Sırf söz verdik diye yayın açtık yani. Sonra ortalığı elli altıya çevirmeyin diye yayın açtık yani.
Ya özledik yazmış birisi. Ben buradan okuyamıyorum chat'i, biliyor musun?
Ben görüyorum. Var mı sormak istediğiniz bir şeyler? Onları da cevaplayalım.
Yani üç yirmi üç ve şey dışında, altmış birinci bölüm dışında.
Aileler tanıştı mı? Hayır. Çoğu onlar ama yazmış birisi. <laughs> Ne yaptınız da yoruldunuz diyorlar. Doğrular yani, hiçbir şey yapmadık ama.
İşte bazen insan hiçbir şey yapmadan da yorulur ya mesela.
Ama mesela evet uyuşukluk oluyor. Bir şey yapmamak da uyuşukluk yapıyor.
Doğru.
Bu daha çok yor- yorgun gibi oluyor.
Bu arada arkadaşlar goril arkadaşımızı sevdiniz mi? Düşünsene onu alıp buraya getiriyordum şu an.
Saçma mı?
Bir şey olmaz ki.
Taşıyacağım.
Taşırım.
Sığmaz ki, sığar mı?
Sığar da bayağı ortalık curcuna olur yani.
Yani bir de ben uyuyamam, o korkarım ondan.
<laughs> Sevmediniz mi?
Getir ya, aynen.
Bir dakika dur ya, bir dakika dur. Sevdiniz mi sevmediniz mi anket yapacağız. Abi sevdik diyenler gülsün, sevmedik diyenler ağlasın.
Ben bu TikTok'un en çok neyine gülüyorum biliyor musun? Bir şey soruyorsun ya, herkes mesela evet, hayır yazıyorlar ya.
Hı. Değil mi? Aynı şey yazıyor.
<laughs> Yap, getir. Aşırı gülüyorum o muhabbete. Herkes bir anda aynı şey yazıyor mesela. Yap, getir. <laughs>
Gorili getirsem komik olur mu ya? Herkes gülmüş. Bu beş yüz kişi niye sevmedi? Yani ne yaptı size goril? Abi siz niye insanları sevmiyorsunuz? Siz bence kendinizi de sevmiyorsunuz arkadaşlar.
Ne alaka goril?
Öyle sinirlendi. Ne yaptı o yani? Hayvancağız ne yaptı yani soyuncak?
Neyi? Gorili gorili.
Hemen sevmedik. Ne oldu da sevmediniz? Ne yaptı yani?
Gülüyorlar bir de. Gülüyorlar mı? Ağlıyorlar mı? Görmüyorum.
Gülüyorlar. Evet, bir nokta sekiz K kişi sevmiş. altı yüz tane sevimsiz sevmemiş. Yapacak bir şey yok. Elif tırnakları mük diyorlar.
Değiştireceğim ya.
Vallahi şeytan diyor ki al gorili çıkar. <laughs> Hacı buraya getir diyor ya, yorgunum yani gerçek. Bilmiyorum abi vallahi çok uyuşuyorum bugün ya.
Boşver.
Niye böyleyim ben de bilmiyorum baksana.
<clears throat> Getir getirme yazıyor herkes hala ya.
Tamam getirmeyeceğim. Hayvanı rahatsız etmeyeceğim. Hayvan sizi görmesin yani. Morali falan bozulur maazallah. Hayata küser falan.
Var mı soru? Arkadaşlar biz böyle bugün kısa bir yayın yapsak ayıp olur mu size? Bence olmaz. Baksana gözlerim kapanıyor.
Bence de olmaz.
Olur, olur. <laughs> Bela mısınız lan?
<laughs> Olur. Abi işte buna bayılıyorum. Çok komiğime gidiyor. Olur. Çok ayıp olur. Olur.
Hayır, biri de çıkıp olmaz demedi ha. Gerçekten yazıklar olsun. Şuraya yüz elli dört tane olur olmuş arda arda.
Olur ama yarın da açın o. Bire kadar.
Saat kaç ki? Oha, daha on iki yirmi geçiyor.
on iki. Dinlenin, kıyamam. Bence de ya, ufaktan kaçalım.
Arkadaşlar misafirliğin kısası makbuldür gerçekten. Ee, şimdi kalkalım ki sonra gelmeye yine yüzümüz olsun. O yüzden e, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
İyi geceler.
See you diyoruz.
<laughs> Yayını kim kapatacak?
Bak yarın pazartesi, insanların işi var, gücü var. Okul var mı?
Okullar açılmadı.
Okul yoksa ders çalışmalar lazım yani insanların.
Ya ağlamayın.
Hayır, seni hassas noktandan vuruyorlar. Duygu sömürüsü yapıyorlar şu an. Sakın aldanma.
<laughs> Ağlamayın.
Sakın aldanma. Onlar üçkağıtçı, tamam mı? Üçkağıtçılık yapıyorlar.
Ya ama hepsi ağlıyor.
Hayır.
Çok üzülmüşler.
<laughs> Hayır, yalan yapıyorlar.
Ama baksana ağlıyor.
Duygu sömürüsü yapmayın.
<gasps> Hepsi ağlıyor.
Yalan yapıyorlar.
<laughs>
Üçkağıtçılar. Arkadan gülüyorlar. Arkadan gülmüyorlarsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Bak bak yalancılar nasıl ağlıyorlar. Oğlum bunlar var ya, yemin ediyorum.
Hepsi ağlıyor.
Bunlar var ya, susuz sulu götürür susuz getiririm, öyle bir deyim vardı ya. Onu yaparlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sözümüzü verdiğim, söz verdiğimiz için açtık yayını.
İyi geceler.
Ee, sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. See you. Bak biri iyi geceler şey atmış. Görüşürüz. Bay bay.
İyi geceler.